Suriyeli mültecilerin geri gönderilmesi, İsviçre ekonomisinde derin etkiler bırakabilir. İsviçre'de birçok Suriyeli mülteci, özellikle sağlık ve gastronomi gibi kritik sektörlerde iş gücüne entegre olmuş durumda. Ancak bu mültecilerin Suriye'ye olası dönüşüyle ilgili endişeler artıyor. İsviçre İşverenler Birliği, bunun ciddi bir iş gücü açığına ve artan işe alım maliyetlerine yol açabileceği konusunda uyarıyor. Sağlık sektörü özellikle hassas bir konumda. Zaten yetersiz personelle boğuşan bu sektörde, Suriyeli çalışanların ayrılması krizi daha da kötüleştirebilir. İsviçre'de 3 iş sektörünün bağlı olduğu Artiset gibi federasyonlar, bu çalışanların ihtiyaç sahiplerinin bakımında oynadığı kritik rolü vurguluyor. Gastronomi sektöründe ise, Gastro Suisse Başkanı Beat Imhof gibi liderler, Suriyeli çalışanların vazgeçilmez olduğunu belirtiyor. Onların ayrılması, eğitimlerine yatırım yapan işletmeleri etkileyecek büyük bir boşluk yaratacaktır. Nihayetinde, Suriyeli mültecilerin İsviçre'deki geleceği siyasi kararlara bağlı. İşverenler, İsviçre ekonomisi için hayati önem taşıyan bu değerli işçileri elde tutan politikaları savunmaya devam ediyor.